Sakın ha yapma, sakın ha yapma. İmam Malik rahmetullahi aleyh, İmam-ı Daril Hicra, Malik İbn Enes bir gün Mescid-i Nebevi'ye girerken birisi geliyor. Diyor ki İmam, ya Ebu Abdillah, sana bir şey soracağım. Ben ihrama girmek istiyorum. Nereden girmem gerekiyor? Diyor ki Medine ve Me- Medine civarındaki kişilerin İhrama girmesi Zülhuleyfe olarak bilinen, bugün de Ebyar Ali denilen mıntıkadandır. Dolayısıyla sen oraya gidip oradan ihrama girmen gerekir. Niyetini oradan yapman gerekir. Diyor ki ben biraz düşündüm, ben buradan yani Mescid-i Nebevi'den ihrama girmek istiyorum. İmam Malik diyor ki sakın ha yapma, sakın ha yapma. Ahşa aleykel fitne. Senin fitne sahibi olman, fitneye maruz kalmandan endişe ederim diyor İmam Malik. Bunu duyan kişi diyor ki fitne ve eyyü fitne. Neyin fitnesi? Yani ben zaten bir ibadet yapacağım. Ben ümreye veyahut da hacca gidiyorum. İhrama gireceğim. Birkaç kilometre öncesinde ihrama girmişim. Bu nasıl bir fitne olabilir ki? Diyor. Diyor ki sen bunu yaptığın zaman Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'dan daha iyi olduğunu, daha takvalı olduğunu dercesine bunu yapıyorsun. Çünkü şeriatın sahibi Resulullah Aleyhisselatü Vesselam oradan ihrama girdi. Bu arada Ebyar Ali ile Mescid-i Nebevi'nin arasında on dört kilometre var. Hani böyle çok uzun bir mesafe de değil ama diyor ki biraz öncesinde ihrama gireyim, Allah'a daha fazla yaklaşayım, bir sevap işlemiş olayım. İmam Malik diyor ki sana diyor fitneden endişe ederim. Niye? Çünkü sen bunu yaparak sanki Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın bir eksik bir şey sunmuş da sen onu tamamlıyormuşsun gibi bir anlam orta, ortaya çıkarıyorsun. O ki Allah Azze ve Celle dedi: El yevme ekmeltu lekum dinekum ve etmemtu aleykum ni'meti ve raditu lekumul İslam'e dina. Ben sizin üzerinize nimetimi ve dinimi tamamladım ve ancak İslam'ı sizden kabul ettim. Kabul görmüş, tamamlanmış olan bir hususu sen farklı bir şekilde, farklı bir eylemle ortaya koymaya çalıştığın zaman onda noksanlık olmuş, noksanlık varmışçasına bir eylemde bulunmuş olursun diyor. Düşünebiliyorsunuz abiler. on dört kilometre öncesinde ihrama girecek ama İmam Malik'in cevabı ben sana fitneden korkuyorum.